Leon'un hayat hikayesini anlatacağız. Leon'un babası Sandy, annesi Amber'dır. Sandy kitap okurken Leon hep bilgisayarla oynar. Sonra der ki oğlum artık seni bir okula yazdırmamız zamanı gelmiştir der. Sonra ne okulu baba der. Ne? Öğrenmeyecek misin? Sabah akşam, sabah akşam o bilgisayarın karşısında oturup sadece oyun oynarsın. Kırdıracaksın o bilgisayarı bana der. Ve Leon buna çok üzülür. Tamam baba, okula gideceğim. Ama bilgisayarda oynayacağım değil mi der. Bakarız, ödevlerini yaparsan, karnın güzel gelirse yaz tatili bütün boyunca bilgisayar oynamana izin veririm der. Sonra Leon ilk defa hayatında okula gider. Sonra Leon hayatında ilk defa okula gittiği için hiçbir şey bilmiyordur. Sonra Leon'u hep azarlarlar. Ondan sonra Bull ile El Primo Leon'u hep döverler. Sonra Sandy'ye gider babasına. Der ki baba beni hep okulda dövüyorlar der. Ondan sonra Leon da der, Sandy de der ki kim dövüyor oğlum seni der. Ondan sonra El Primo ile Bull der. Ondan sonra El Primo ile Bull o zaman müdürün yanına gider. Ve Sandy der ki oğlum bu çocuklar dövüyor. Müdürüm der. Ondan sonra der ki biz dövmüyoruz, yalan atıyordu ya der. Ondan sonra okula Nita diye biri gelir. Ve ondan sonra Leon Nita'yı çok sevmiştir. Nita'nın şeyinde bir kolye vardır. O kolyede ayı pençesindir. O kolye çok güçlü bir kolyedir. Nita ayı sevgisi gücüne sahiptir. Nita Leon Nita'yı çok sever ve sevgili olma ister. Sonra Leon çok utangaçtır ve bir türlü diyemez. Sonra hala dövmeye devam ederler.
Dövdükçe Leon daha çok üzülür. Ve Nita'ya sevgili olma teklifi edemez. Nita çok güzel birisidir. Çalışkan birisidir. Bu El Primo okula yeni gelen herkes döver. Ve Bull ile El Primo da Nita'ya aşık olmuşlardır. Ondan sonra bir gün Nita der ki, sen çok yakışıklısın ya der. Leon da der ki teşekkür ederim der. Ondan sonra Nita der ki ben seni çok sevdim. Sonra Leon artık deme zamanı geldi der içinden ve ben seninle sevgili olmak istiyorum der. Ve Nita bunu duyunca çok heyecanlanır ve çok sevinir. Ondan sonra Bull ile El Primo ne oluyor lan burada der. Sonra ayaklarının altında bir bu kalemun vardır. Leon onu önceden fark etmiştir ama belli etmemiştir. Ondan sonra onu ezmiştir. Şuna bak. Bir bu kalemini ezdim ha ha diye güler. Ondan sonra Leon artık kolundan her yerine yeşillik ve sarılık mavilik olur. Leon artık bu kalemun olmuştur. Ve çok sinirlenir. Artık elinde dönen bıçaklar vardır. Ve bir güce sahip olmuştur. Görünmez olma gücüne sahip olmuştur. Leon görünmez olur ve Bull El Primo'yu arkasından tutar ve hepsini dayak manyağı yapar. Ondan sonra birkaç yıl sonra Leon ile Nita büyür. Sonra evlenirler. Çocukları olmuyor der. Ondan sonra bir gün Nita'nın karnı çok ağrır. Ondan sonra hastaneye giderler. Bu birkaç ay olmuştur. Leon'un bir çocuğu olacaktır. Leon buna çok sevinir. Ve çok da Nita çok sevinir. Sonra birkaç ay sonra çocuklar olmuştur.
Sonra Leon ölür. Bir iş kazasında Leon ölür. Ve Nita'yla çocuğu hastalıktan ölmüştür. Evet arkadaşlar, umarım hikayemi beğenmişsinizdir. Gerçekten çok emek verdim. Siz de Leon'un çocuğunun hikayesini istiyorsanız bu videoya 35 bin like. Hadi lan 10 like atarsınız. Leon'un çocuğunun hikayesi gelecek. Ya da Max'in hikayesi gelecek. Hadi bakalım. Bye bye.